Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar İce-Man'in komutlarını göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi İce-Man buz çıkarıyor ve dondurabiliyor. Bunu nasıl yapılır size göstereceğim. Ama geçmeden önce videoma like ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gereken olan şeylerimiz tabii ki de bir komut bloğu. Hemen komut bloğumuzu koyalım ve komutumuzu girelim. Hemen yenile diyelim. Buradan arkadaşlar ilk baş İce-Man'in hareketini yapmak için bu komutu girelim. Güzel. İkinci komutumuz. İce-Man'in buzunu çıkarmak için bu komuta girelim. Bunu da yenile yapalım. Çok güzel. Ve üçüncü komutumuz bu arkadaşlar, e, yeri yok ediyor. Böyle bir kod var. Evet. Hadi başlayalım. Ama arkadaşlar bu komutları denerken mesela burada neyse. Şimdi başlıyoruz. Hazır mıyız? Arkadaşlar e, arkadan yapalım. Bunu bastım. Evet. Niye olmadı yine? Q S dedik dediği için galiba. Bizim ismimiz neymiş? Benim ismim böyle değil arkadaşlar. İsmim gitmiş. Tamam, ismimizi girelim. İsmimiz buydu. Evet arkadaşlar. Ee, evet. İce-Man'in şu an hareketini yapıyorum. Evet arkadaşlar, İce-Man'in hareketini yapıyoruz. Şimdi buz çıkaracağım. Evet, buz çıkaralım. Hadi bakalım. Ama bir hedef belirleyelim. O yüzden bir hayvan alalım. Ya da bir yaratık, fark etmez. İnek olsun. Evet.
İnek hareket etme. İnek hareket ediyor. Evet arkadaşlar. Buzu biraz yanlış yere koymuş olabilirim. Evet. Arkadaşlar buz yanlış yere spamladık. Evet, çok güzel. Arkadaşlar bu buz gerçekten işe yarıyor bu arada. Hayvanı sıkıştırırsınız arkadaşlar, buzda kalıyor. Iceman gibi donuyor. Ama biz yapamadık. Çok kötü oldu. Özür dilerim arkadaşlar, yapamadık burayı. Burayı kırmamız lazım şimdi ya. Arkadaşlar ben burayın hepsini kırıp tekrardan deneyeceğim. Gerçekten oluyor bu arada. Evet, tekrardan deniyoruz. Şimdi buraya birkaç kaç inek koyacağım arkadaşlar. Böyle birkaç bir inek koyacağım. Ve evet. Bakın arkadaşlar. İnekler buzun içinde kaldı. Bakın. İnekler buzun içinde kaldı. Size bunu nasıl gösterebilirim? Şu hayvanları bir öldürelim. Şu hayvanları bir öldürelim arkadaşlar. Bakın. Şunu da bir öldürelim. Evet. Bakın arkadaşlar. İnekler buzun içinde kaldı. Iceman gibi arkadaşlar buzun içinde bıraktık. Aynen öyle. Peki bu ne işe yarıyor? Aynen öyle. İnekleri arkadaşlar tuzağa düşürdük. Böylece arkadaşlar Iceman gibi böyle yerin dibine sokabiliyoruz. Aynen öyle. İşte Iceman hareketini bulabildiğim arkadaşlar bunlar. Böyle Iceman hareketi yapabilirsiniz. Kodları arkadaşlar vereceğim. Ee, kodları vereceğim arkadaşlar açıklamaya. Allah. Battık, açtık. Peki bunu arkadaşlar mesela ben bunu on beş yapsam. on beş yapsam arkadaşlar ne olur? Buzun büyüklüğü mü arttı? Bana mı öyle geldi? Şöyle yirmi yapsam. Buzun büyüklüğü artıyor. Mesela bunu beş yapsam arkadaşlar. Arkadaşlar anladım ben. on yapsam bunu. Bakın arkadaşlar buzun büyüklüğü arttı. Demek bu oluyor ki arkadaşlar buradan buzun büyüklüğünü ayarlatabilirsiniz. Mesela bunu beş yapsam, bunu bir yapsam, bunu da iki yapsam ne olur? Evet. Ben bunları arkadaşlar çok az yapsam, hepsini bir yapsam ne olur? <laughs> Hepsini bir yapacağım. Arkadaşlar mantığı çözdüm. Abi.
Bak şimdi. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle dondurabilirsiniz. Bakın şu an dondu arkadaşlar. İneğimiz dondu. Bu inek dondu arkadaşlar. Şu an açtım. İnek kaçabilir şu an. Açayım hatta. Hatta onu kurtarayım arkadaşlar. Evet, inek hala kaldı arkadaşlar. İnek çıktı. Peki sadece bu inekte mi oluyor yoksa farklı tüm camlarda oluyor mu? Mesela arkadaşlar ee, köylü alalım. Hem gerçek insanda oluyor mu diye test ederiz. Evet, köylünün içinden geçti. <coughs> Bu arkadaşlar hastayım. Geçmiş olsunuz alın. Bunları iki yapsam arkadaşlar. Bunları iki yapsam ne olur? İki blok öte gider. Hmm. Köylü kardeşimiz olmuyor arkadaşlar. Köylü olmuyor gibi oldu. Neden olmuyor ben de bilmiyorum. Köylü sanki olmuyor. Ama şöyle bir şey yaparsam arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey yaparsam bence olur. Evet. Yanlış karardı. Şöyle bir şey yaparsak olur ama arkadaşlar bekleyin. Bakın şöyle bir şey yaparsam net olur. Bekle. Git buraya köylücük. Köylü niye hiç hareket etmiyor lan? Çok iyisin ha. Tamam. Burayı kapattım arkadaşlar. Burada teması gitti. Evet, şu an dondu arkadaşlar. Şu an dondu. Evet, insanda da işe yarıyor arkadaşlar. Bakın köylü bir insan sonuçta. Ve bunu arkadaşlar bakın. Bu komutu aşağı yani yukarı çekmeden sürece istediğiniz kadar buzda kalabilir bu kişi. Yani tam bir Iceman arkadaşlar, anladınız mı? Iceman hani istediği zaman böyle şey yapıyor ya. Şimdi bakın Iceman gibi ellerimi havaya kaldıracağım. Iceman gibi şöyle. Bana itaat et. Köylü. Bana itaat edeceksin oğlum. Evet arkadaşlar. Şu an şu toprağı bırakır mısın? Evet arkadaşlar. Şu an Iceman gibi. Ama köylü vurduğum anda çıktı arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle komutlarımız vardı. Yapacak bir şey yok. İce-Man kodları böyleydi. Umarım arkadaşlar videoma like ve abone olmayı unutmazsınız. Videomu sevdiyseniz e, yorum yazabilirsiniz. Böyle tür e, daha çok kodlarım var arkadaşlar. Sizin için çok güzel kodlarım var. Bu kodların gelmesi için arkadaşlar hemen yoruma yazın. Abi şu komutları yap. Chris'in komutları, Dev'in komutları yaz. Hemen gelir arkadaşlar. Hemen gelir. Ben sizin için arkadaşlar her komutu vereceğim. Neyse görüşürüz. Bye bye.